League of Legends haftanın kazananları videomuza hoş geldiniz. Bu serimizde Türkiye Ligi'nde gerçekleşen haftanın en iyi hareketlerine yakından bakacağız. Hazırsanız eğer haftanın en iyi 3 hareketini görelim. 3 numara. Team Turquality Beşiktaş karşılaşmasında Beşiktaş'ın yukarı koridor oyuncusu Thaldrin'in doğrudan takım savaşına ışınlanması her şeyi değiştirdi. TT ekibi her ne kadar Thaldrin'i sersemletse de Cassiopeia'nın ezici ultisinden kaçamadı. Aynı zamanda Orianna ve Nunu ultilerinin eş zamanlı kullanılması ile takım savaşı Beşiktaş lehine sonuçlandı.
Manevra yapıyorlar, rotasyon yapıyorlar. Skor kovalamadan Baron güçlendirmesiyle beraber kuleleri indirmeye devam ediyorlar ki bu kulenin de rahatlıkla düştüğünü göreceğiz.
Evet ama Theokoles kötü pozisyonda kalabilir. Bu arada Nardius şimdi 4 kişinin arasında oradan çıkabilecek mi diye bakıyorum. Hayır, Fener yeterli olmadı. Arka taraftan Thaldrin'in geldiğini görüyoruz. Enerji şimdi oraya yetişti ve Thaldrin'in üzerine topunu bıraktı. Ve güzel bir ulti. Mükemmel bir ulti. Hem Thaldrin'den hem de Enerji'den takım savaşını tersine çevirmeyi başaran bir Beşiktaş görüyoruz. 3 oyuncu birden düştü.
2 numara. Oyun hizmetleri Crew karşılaşmasında iki takım da kontrollü oynamayı tercih ediyordu. Dakika 39'u gösterirken oyun hizmetleri Ejderha ve Orta Kule'yi almayı başardı. Asıl olay da bundan sonra başladı. Crew rakipleri geri çekilirken Baron'u almak istedi ancak oyun hizmetleri ormancısı Astarte cesur bir hareketle rakiplerin arasına dalarak rakip takımı oyaladı ve sonrasında arkadaşlarının da yardımıyla Baron'u Crew'dan çalmayı başardı.
Ve Hecarim'in doğal özellikleri böyle rakibin kafa kafaya savaşında değil, arkasından yanından gelmek üzerine.
Yalnız Crew ders almıyor gibi görünüyor. Arka tarafta yine bir Baron denemesi. Şimdi Jinx'in ultisini Barkod iyi tuttu.
Oo, Jinx'in ultisini blokladı.
Madness'ın üzerinde bu arada Dağın sureti kullanıldı. Yalnız alt koridorda Crew'un minyonları ittirmeye devam ediyor ama Baron'u çalmayı başardı Rek'Sai'yi.
Baron çaldı.
Şimdi kalan skorları toplayabilecekler mi? Hecarim ultisini kullanıyor ama yeterli değil. Ruvelius orada Hecarim skorunu almayı başardı.
Ve 1 numara. HVA TT karşılaşmasında durum 1-1 devam ederken TT'nin orman oyuncusu Tanki yaptığı baskında Sejuani ultisinin doğru kullanıldığında nasıl etkili olduğunu hepimize gösterdi. Pozisyon öncesinde 6. seviyeye ulaşan HVA orman oyuncusu Stomage aşağı koridorda büyük bir tehdit haline gelmişti. Sejuani bu tehdidi önceden görüp aşağı koridor kulesine yakın bir konumda bekledi. Ardından da kullandığı ultisini aşağı koridordaki tüm rakiplere tutturmayı başarıp takımını 5-1 öne taşıdı.
Stomage de kendini gösterdi. Bu arada Stomage 6. seviye. Şimdi can barlarına baktığımızda Corki'nin canı az ama gelene kadar roketlerle ne kadar hasar verirse o kadar iyi olacak. Şimdi Tenki arkadan Sejuani ile beraber geliyor. 3 kişilik bu ulti kule altında. Yalnız ışınlan çok iyi zamanda geliyor. Arkadan gelen Fab Fabulous. Bu arada diğer tarafta Super Ace'i düşürmeyi başardılar.
Rumble ultisi.
Arkada Stomage de düştü. Şimdi Fab kötü bir pozisyonda kaldı. Bakalım Fab'ı yakalayacaklar mı? Long B de geliyor.
Fab oradan çıkamaz.
Fab da düşecek. Çok iyi rotasyonlar geldi TT'den. Bu kule altı denemesi müthiş okudular.
League of Legends yaz mevsimi maçları haftanın kazananları videomuzun sonuna geldik. Siz de yaz mevsimi maçlarını izliyorsanız düşüncelerinizi ve beklentilerinizi yorumlarda bize iletin. Görüşmek üzere.